Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah'a hamdolsun. Hz. Muhammed Mustafa Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz huzurla dolsun. Mevla kazançlarınıza bolluk ve bereket ihsan etsin. Hastalara şifa, borçlulara eda, dertlilere deva ihsan etsin. Rabbimiz hepimizden razı olsun. Peygamber Efendimiz bir gün şöyle buyurdular. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir. Selamı almak, hastayı ziyaret etmek, cenazeye katılmak, davete icabet etmek, aksıran kişiye yerhamukallah demek, dua etmek. Hadisin bir başka tarikinde, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 6'dır diye geçer. Karşılaştığın zaman selam ver. Seni davet ederse git. Senden nasihat, öğüt isterse ona öğüt ver. Aksırınca Allah'a hamd ederse yerhamukallah de. Ona Allah'tan rahmet dile. Hastalandığında onu ziyaret eyle. Öldüğü zaman cenazesinin ardından git. Ebediyet yolculuğunda onu yalnız bırakma. Müslüman toplum örnek bir toplumdur. Allah Teala Müslümanlar için, bütün insanlık için elçisi Hz. Muhammed'i en güzel örnek göndermiş. Onun ümmeti İslam toplumunu, Müslümanları da bütün aleme örnek olarak aşırılıklardan uzak, huzuru, dengeyi bulmuş, örnek rol model bir toplum beyan etmiştir. Müslümanların birbirlerine karşı yerine getirmeleri gereken bazı hak ve görevleri, ödevleri vardır. Bu hak ve ödevler maddi olduğu gibi manevi alanda da olabilir. Bunların yerine getirilmesi veya getirilmemesi durumunda doğacak mükafat ve sorumluluklar da dünyevi veya uhrevi müeyyideler olarak karşımıza çıkar.
Fertlerin ve toplumların eğitiminde dünyevi müeyyideler kadar, hatta ondan daha da önemli ve daha da tesirli olmak üzere manevi müeyyidelerin, yaptırımların değeri vardır. Çünkü insanlar herhangi bir şekilde işledikleri suçları gizleyebilir ve sonuçta dünyalık yaptırımlardan, cezalardan kurtulabilirler. Ancak ahiret inancına ve işlediği her işin Allah tarafından bilindiği, karşılığında hesap gününde verileceği itikadına sahip olan bir kişi nerede olursa olsun kötülük etmez, suç işlemez. Beni bir gören Rabbim var der. Onun yazıcı melekleri kaydediyor yaptığımı diye düşünür. İslam dini mensuplarına dünya hayatında yaptıkları iyi veya kötü her işin karşılığını ahirette görecekleri inancını güçlü bir müeyyide olarak öğretir ve bunu kabul etmeyenin mümin olamayacağını belirtir. İslam dini mükemmel din. İslam dini mükemmel bir sistem. İslam'ın başka sistemlere üstünlüğü, inananlar için hem dünya hem ahiret sorumluluğu ve müeyyidesi getirmiş olmasıdır. İnsanlar en mükemmel kanunları yapıp en modern tedbirleri alsalar ve en caydırıcı cezaları da koysalar, bunların hiçbiri ilahi müeyyidenin yerini tutmaz. Tutmadığı ve tutamayacağı da görülmüştür. Dünün ve bugünün tecrübesi elbette bize ışık tutmalıdır. İyi müminlerden oluşan bir toplumda suçların ve suçluların nispetinin yok denecek kadar az olduğu yine tarihin bizler için belgeleyip gözlerimizin önüne serdiği bir hakikattir. Günümüzde de İslam'ı birey planında yaşayan kesimlerde suçluluk oranının hemen hemen yok denecek derecede oluşu, bu mevzuyla ilgilenen herkesin ciddiyetle üzerinde durması gereken evrensel bir hak ve hakikattir. Hadis-i şerifte ifade buyurulan haklar, öncelikle toplumun manevi dinamikleriyle ilgilidir. Çünkü bunların hiçbirinin yapılmaması halinde dünyalık bir cezası, bir yaptırımı yoktur. Ancak İslam toplumunun maddi dinamikleri ve manevi hassasiyetleri üzerine oturur. Sayılanların her biri iyi insan, iyi Müslüman olmanın, beşeri münasebetleri en üstün seviyede tutmanın, kardeşliğin, dostluğun, yardımlaşmanın, sevinci, neşeyi ve üzüntüyü, kederi paylaşmanın, şefkat ve merhamet toplumu olmanın temel unsurlarıdır. Selam söz gelimi, Müslümanlar için bir parola adeta.
Müslümanlar karşılaştıkları zaman aralarındaki ilk söz selamdır. Evvelen selam, badeyn kelam. Evvel selam, sonra kelam. Önce selam, sonra söz, sohbet. Selam da bir duadır. Selam vermek sünnet, almak ise farzdır. Yüce Allah size bir selam verildiğinde ondan daha iyisiyle selam verin veya aynısıyla karşılık verin buyurur. Nisa suresinde 86. ayet-i kerimede bizlere. Selamın en azı Esselamu aleyküm demektir. Bundan daha üstünü de Esselamu aleyküm ve rahmetullah veya daha da uzatılıp ve berekatuhu kısmı da eklenebilir. Fakat selamun aleyküm demek dahi yeterlidir. Kendisine selam verilen kişi ve aleyküm selam diyerek mukabele eder, karşılık verir. Selam almanın en kısası budur. Verirken olduğu gibi alırken de daha artırılabilir. Bu takdirde ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu denilir. Ancak sadece aleyküm selam demekle de selama karşılık verilmiş olur. Kendisine selam verilen kişi tek ise selamı alması farz-ı ayın. Topluluğa selam verildiğinde içlerinden birinin veya bir kısmının bazılarının selamı alması da farz-ı kifayedir. Böylece diğerlerinin üzerinden farz düşmüş olur. Selam Allah'ın esmasından. Selam müminlerin birbirlerine duası ve iyilik temennisidir. İyilik dileğidir. Benden sana zarar gelmez, bilakis ben sana senin iyiliğin için dua ederim. Allah'tan selamet, esenlik, emniyet, güvenlik dilerim der selam veren. Allah'ın koruması altında olasınız veya selamet, esenlik sizin üzerinize olsun ve sizden ayrılmasın anlamlarına gelir. Elbette hastalık ve sağlık da bizler içindir. İnsanın her anı aynı değildir. Dinimiz sağlığa büyük önem vermiştir. Fakat her şeye rağmen insan her zaman sağlık üzere olmayabilir. Hastalık gelebilir. Peygamberler dahi çeşitli hastalıklara düçar olmuşlardır. Hazreti Eyyub'un hastalığa düçar olması. Derdi pek çok Eyyub ile, gözü yaşlı Yakup ile, Tur Dağı'nda Musa ile, elindeki asa ile çağırayım Mevlam seni dediği gibi hak aşığının Zaman zaman elbette Allah elçileri de son tahlilde Allah'ın seçilmiş kulları, elçileri ama beşer. Onlar da hastalanmışlar. Bu sebeple Müslümanlar hastalığı Allah'ın bir sınavı, bir imtihanı kabul ederler. Hastalıklar çeşit çeşittir ve her hastalığın şiddeti de farklıdır. Allah sağlık, sıhhat verir, insanın şükrünü dener, hastalık dert verir, onun sabrını ölçer. Hastalanan insanın neşesi gider, üzüntüsü, sıkıntı ve kederi artar, sabrı zorlaşır. Hastalık insan bünyesini sarsar, moralini bozar. İşte böyle bir anda sağlığında kendisiyle beraber olanların, hastalığında da kendisinin yanında olduğunu görmek insanı sevindirir. Moralini yükseltir. Terk edilmediğini, tehlikeli bir hali olmadığını anlar, sağlığına tekrar kavuşacağını düşünür. Ayrıca din kardeşlerinin duasını alır ve kendisi de onlara dua eder. Hasta için moral ziyaret edilmesi, aranması, sorulması, dua edilmesi, iyileşmesi konusunda onun için büyük bir avantajdır. Hasta ziyaretinde bulunanlar güzel temennilerde bulunur, sabır tavsiye ederler ve hastanın moralini yükseltici sözler söylerler. Hastanın yanında uygunsuz sözler söylemek ve uzun süre kalmak doğru değildir. Ölüm elbette her insanın karşı karşıya kalacağı bir sondur. Ölümden kaçmak, kurtulmak mümkün değildir. Peygamberler de sonuçta ölmüşlerdir. Peygamberimize sen de ölümlüsün, öleceksin, onlar da ölecektir buyurmuştur Yüce Rabbimiz. Müminlerin sağlıklarında birbirlerine karşı görevlerinin sonuncusu da ölüm anında cenazeye katılmaktır. Namazını kılmak onun kabrine defindir. Ebediyet yolcusunu uğurlamaktır. Bu ölene karşı son görev olduğu gibi arkada kalan yakınlarına karşı da bir hakşinaslıktır. Yakınlarına da tesellidir. Üzüntüleri paylaşmak ve bu şekilde azaltmaktır. Müslümanlar sevinçli anlarında olduğu gibi kederli anlarında da birbirlerinin yanında olmalıdır. İşte cenaze bu kederli anların en acıklı ve en ibretlisidir. Ölüm en etkili vaaz ve nasihattir. Ölüm hepimiz için en büyük nasihat ve ders. Dolayısıyla cenazeye katılmak vazifelerimiz arasındadır. Cenazenin arkasından gitmek vazifesi, onun namazını kılmakla sona ererse de kabre defnedilinceye kadar bulunmak daha erdemlidir, daha sevaptır.
Davete icabet, davet edilen yere gitmek, Müslümanlar için önemli görevlerdendir. Düğün davetlerine katılmak gerektiği ve bunun vacip olduğu hususunda İslam alimleri görüş birliği içindedir. Bunun dışındaki davetlere katılmak sünnet ya da müstehaptır. Elbette haram ve günahların işlendiği davetlere icabet edilmesi dinimize caiz değildir. Haram davranışlar davete katılmaya engel teşkil eder. Davet edenin toplum içindeki sosyal mevkiine, zenginlik veya fakirliğine, makam, mensibine göre bir ayrım yapmamıştır Allah'ın elçisi. Fakirlerin çağrılmadığı davetleri hoş karşılamamıştır. Sadece zenginlerin çağrıldığı davetleri de eleştirmiş, kınamıştır. Çünkü davetler zengini ve fakiri, yaşlısı ve genciyle müminlerin görüldüğü bir hayır meclisi niteliğindedir. Davetler, davetçi ile davetlinin birbirlerine karşı saygı ve sevgisinin, insanı saymanın ve insan sayılmanın da en güzel görüntülerindendir. Peygamber Efendimiz aksırmak Allah'tandır buyurmuştur. Aksırmanın sağlık açısından bedeni dinçleştirme ve zihni uyanıklığı sağlamak gibi bazı bu yönlerden faydaları vardır. Dolayısıyla o da bir nimettir. Her nimet gibi aksırmak da Allah'tandır. Allah'ın bütün nimetlerine hamd etmek Müslümanın görev ve ödevlerindendir. Bu nedenle aksıran kişiye elhamdülillah demesi sonrasında yerhamükallah diye karşılık verir Müslüman. Bunun anlamı Allah sana rahmetiyle muamelede bulunsun. Allah sana rahmet etsindir. Aksıran da kendisine dua eden Müslüman kardeşine karşılık verir. Yehdînâ ve yehdikumullah der. Allah bize de size de hidayetini versin, nasip buyursun der. Böylece bütün bunlar Müslümanların en küçük ayrıntılarında bile birbirlerine karşı bir takım hak ve görevlerinin olduğunu gösterir. Hadisin bir başka tarikindeki Müslümanların Müslümanlar üzerindeki hakkı altıdır. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı altıdır şeklinde gelmesi, rivayetler, hadis rivayetleri arasındaki bir çelişki ve aksaklık ayrılıktan değildir. Bu hakların 5 veya 6 ile sınırlı olmadığının bir işaretidir.
Allah Resulü İslam beş temel esas üzerine bina edilmiştir, kurulmuştur derken de elbette İslam'ın sadece beş esası değil, beş emri değil, pek çok emri olduğunu ifade buyurmuş. Bunlardan bazılarına işaret etmiştir. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir veya altıdır buyururken de bu haklardan bazılarına işaret buyurmuştur. Başka haklar da elbette vardır. Bu altıncı hak, diğer hadisten fazla olarak ifade edilen altıncı hakkı da bir Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki nasihat, öğüt isteyene öğüt vermek, nasihat etmek görevidir. Nasihat kişinin hayrına ve kurtuluşuna vesile olan söz ve davranışların tamamını kapsayan bir tabirdir. Fikir isteyen, öğüt isteyen Müslüman kardeşine de kişi samimi bir şekilde davranıp ona öğütte, nasihatte, fikirde bulunmalı, yol göstermeli, bildiğini ondan esirgememelidir. Rabbimiz haklara, hukuka karşılıklı bir şekilde riayet eden, hak yemeyen, hak çiğnemeyen insanlardan eylesin her birimizi. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.